Değerli arkadaşlar, şimdi video kaydetme, ekran kaydetme programı viewboard'un nasıl kullanılacağını anlatacağım size. Akşama nasip olursa sizlere bunun linkini atacağım. Oradan indirebilirsiniz. Öncelikle bunu programı indiriyoruz. İndirdikten sonra bilgisayarımıza kuruyoruz bu programı. Kurulduktan sonra şöyle bir kısa yol olacak. Şu anda bende açık olduğu için burada tabii ki uyarı verecek ama kurduktan sonra kısa yolu tıklıyoruz. Açıyor. Böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Sonrasında bu ekran üzerinden kaydetmeye başlamadan önce şurada Tools ayarlar kısmı sol altta. Ee, şöyle göstereyim. Ee, çok çirkin oldu. Evet. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Screen Camera yazan yere tıklıyoruz. Şu anda kamera açık olduğu için e, onay vermiyor. E, gelecek olan ekran şu şekilde. Böyle gelecek arkadaşlar. E, geldiği zaman yani yeşil ekran üzerine bu gelecek. Şuraya tıkladığımızda video kaydetmeye başlayacak. Burada e, hemen solunda full screen yazan yere tıkladığımızda da e, şöyle bir şey olacak. Şöyle bütün ekranı kaplar şekilde videoya tıkladığımızda üç saniye içerisinde kaydetmeye başlayacak. Kaydetmeye başladıktan sonra siz isterseniz bu ekran üzerinde e, anlatabilirsiniz. İsterseniz e, kap, aşağıya alıp uygulamayı burada herhangi istediğiniz e, bir dosya üzerinden, daha önceden hazırladığınız e, PowerPoint üzerinden ya da bir video üzerinden derse anlatabilirsiniz. E, mesela burada bizim buradan deneme sınavları yapmıştık. Evet, en son öğrencilere yaptığımız deneme sınavlarıyla ilgili şöyle bir açıp bunun üzerinden mesela e, yapabilirsiniz. İşte anlatabilirsiniz konuları e, öğrencilere. Bu herhangi bir sunum dosyası da olabilir. Sonrasında en son yine şurada e, görünen kısma istediğinizde diyelim ki herhangi bir şey oldu. Durdurabilirsiniz. Şimdi, evet, durdurdum ve ben tekrar başlattım. Buradan duraklat, devam et kısmıyla devam edebilirsiniz. Buradan e, kalem seçip yazmak için istediğiniz şekilde renk seçebiliyorsunuz. E, bu silgi yazdığımızı silebiliyoruz. E, yine yazı eklemek istediğinizde buradan herhangi bir şey yazabiliyoruz. E, tekrar Silebiliyoruz yanlış olduğunda. Bu şekilde kaydediyoruz. Buradan e, internet üzerinden bir şey yapmak istediğimizde direkt açıp internetten bir herhangi bir şey ekleyebiliriz. Kapatıp kaldırabiliriz. Buradan yine kapatıyoruz. Yine e, buradan herhangi bir dosya ekleyebiliriz arkadaşlar. Yine ayarlar kısmında e, arka planı değiştirmek isterseniz şuradan daha önceden hazırladığınız bir ekran görüntüsünü ya da bir e, resmi ekran görüntüsü yapabilirsiniz. Buradan seçtiğiniz herhangi bir resmi arkada görünmesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde e, konumuzu anlatıyoruz. Bitiyor. Size daha sonrasında yine bir e, örnek video anlatımı göndereceğim. Bununla ilgili derslerimizi yirmişer dakika çekersek ve bana gönderdiğinizde ben bunu YouTube kanalında yayınlayacağım arkadaşlar inşallah. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.